Hey selam. Hey selam, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte nasıl video çekilir bunu öğreteceğim.
Yaklaşmış olmalıyız.
Eğer benim gibi video çekmek istiyorsanız kanalıma abone olup like tuşuna basmayı unutmayınız.
Tüneli resmen üstümüzden geliyor. En azından geç kalmak için bir bahanesi var.
Şimdi size nasıl video e, yapılır öğreteceğim.
Biraz ateş gücü kullanma zamanı geldi.
Video yapmak istiyorsanız şu uygulamayı indir indireceksiniz. AZ Screen Recorder diye bir uygulamayı indirmelisiniz. Bak şuradaki kamera olan şu Y T Studio, yani bu Y T Studio anlatayım mı? E, Y T, Y T, Y T Studio e, yorum birisi yorum atmış, bir like atmış, abone olmuş bu diye bakmamı sağlıyor. Şuraya bakalım. AZ Screen Recorder. Buraya girdiniz ve burada size bir izin isteyecek. Evet, şu an ben de istemiyor çünkü ee, ben dün indirdiğim için olmuyor. Ben şurada izin verir misin gibi şey çıkıyor. Oraya basmanız lazım. İzin ver. Sonra şuradan ayrı ayarlara bakıyorsunuz. Ayarlarda istediğinizi yapabiliyorsunuz.
Her zaman takipte
Evet. Şuradan görüyorsunuz. Kayıt sonu kaydet, kaydedilen pencereyi gizle. Yani şunu. Bunu açtığınız zaman işte burada paraları.
A. Okula veya arkadaşlarımla takılmaya Jade olarak gidemem.
Başlatmadan önce geri sayım kaç kaç geri sayım istiyorsun?
Ve B.
Ben on geri sayım yaptım. Dokunmaç gösterdi. Fırça. Fırça şöyle bir şey.
Doğdun tatlım.
Ee, böyle şöyle.
Umarım işler bir türlü sorunsuz gider.
Şöyle bir şey fırça.
Bununla başa çıkabilir mi?
Böyle mesela ben yeşil yapmak istedim. Bakın böyle.
Ona isim vereceğim.
Fırça şöyle böyle böyle işte. Bakın bakın.
Bayıldım.
Hiçbir şey yok. Aa. Aa neyse hadi çıkarım. Şimdi şunu kapatalım artık. Aa doğru. İşte şöyle kapatalım fırçayı. Fırça şöyle bir şey yapıyor. Ekran görüntüsü şöyle bir şey.
Harika. Doğum günü.
Ee, şu an video kayıtta diye. Ee, e, ne olur şu, şu an video kayıtta diye e, yapamıyorum. Ee, ekran resmini aldıktan sonra bence devre dışı bırak, yani şu. Bakın şuradaki devre dışı bırakılması için C D düğmeyi kullan.
Video oyunlarında oldukça başarılı.
Her şeyi hemen görünmez bir düğmedir şurada.
Gerçek hayatta pek öyle değil.
<laughs>
Çok
İşte kayıt modu girişimi. Böyle şuna basıyoruz. Evet, kayıt sırasındaymış. Kayıt sırasındayım. İşte böyle. Şöyle resimlere baktığınızda böyle bir şey işte. Şimdi bakın size zaten kayıttayım. Bugün size video nasıl yapılır öğretiyorum. Sonra bunu yaptıktan sonra e, mesela ben bir buradan şöyle paylaş diye bir şey gireceğim. Sonra YouTube yapacağım. YouTube'da e, size uzun video çektiyseniz sizin telefon numaranızı isteyecek. Ben verdim ve şu anda video çekebiliyorum. Evet çocuklar, on beş dakika video çekebiliyorum. on beş dakikada fazla hiçbir hiçbir şey çekemem. on beş dakikada fazla kayıt çekemem yani. on beş dakika olunca e, videoyu kapatmak zorunda kalacağım. Evet, şimdi burada videoyu yüklüyorsunuz. YouTube mu istiyorsun, Facebook mu? Ben bunu YouTube'a yollayacağım. Ve YouTube'a yolladıktan sonra daha sonra bir başlık oluşturacağım. Ee, adı ne olsa mesela bunun başlığı video nasıl çekilir? Böyle bir başlık kuracağım. Ee, mesela açıklama eklemeyeceğim. Açıklama olmasın. Bir de yorumlara Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş yazanlara kalp bırakacağım. Bunu aklınıza tutun. Ve şimdi bu kadar mı? YouTube sesi oraya isterseniz bir girelim, ona bakalım. YouTube T R yani oğlum ben de hep karıştırıyorum. Az önce şuradaki videoyu attım. Şu videolar var. Artık kapı final. Abi bakın yorumlar. Abi bu video çok güzel. Abi şu an yaklaşık bir yirmi beş saat önce ee, böyle bakabiliyorsunuz. Abone olma sayısı dört abone var ya. Ee, böyle işte içerikler şöyle bir şey. Zaten içerikler geldi benim videolarım. Hepsi. Burada benim videolarım var. Şunu ee, görüyorsunuz şu alt, en alttaki. <laughs> İşte böyle videolarım. Aa, ne oldu? <sighs> Ana çizse bakalım. Böyle bir şey işte. Önceki adam benim ataklarım iki Nisan. İlk çektiğim video şuradaki video. Bakın şurada benim şurada e, e, komik bir video var. O benim. E, şurada da futbol oynuyorum. Ne ilginç futbol. Maçı. Neden buraya T R M C'nin neden buraya etti? Çok işime yapacağız. iki Nisan iki bin yirmi üç.
Ee, böyle bir şey işte. Ee, şuraya bakalım yorumlar, yani yorum atanlara. İki kişi attı sadece. Örümcek adam benim patakladı Survivor örümcek videosuna. Abi bu video çok güzel. <laughs> Şahin Halakacayir yirmi beş saat önce, yirmi saat önce o da. Bu ne? Oğlum ben buna hiç kalp bırakmam ha. Git ya. Buna kalp mı bırakacağım?
Yer çekiminin gücünü deneyimleyerek
Bunu bak gülüyor gülüyor sana kalp diyor. Abi <laughs> ben neden bunu kalp atayım ki? Bak şuradaki Şahin Argaçay'la mavi, lacivert mavi mi? İşte lacivertli olanı valla hiç kalp atmayacağım lan. Şu mor olanı atacağım. Bak abi bu video ne kadar güzel demiş. Çok güzel demiş yani. Şimdi bakalım bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte e, nasıl video çekilir öğrettim. E, böyle videonun e, böyle videosu tarzı böyle videonun devamı gelmeyecektir. Yani böyle videolar ama Roblox'la ilgili videolar gelecek. Brawl Stars videosu da çekmemi istiyorsanız dediğim gibi kanal, kanala abone olup bir like tuşuna basmayı unutmayınız. Ve görüşürüz. Bye. Bye.